Evet, e, Norveç'te e, kış mangalı yapacağız. Hava çok soğuk. Evet, şöyle bir indirelim. E, gördüğünüz gibi e, etlerimiz var. E, e, tavuk budu, e, pirzolamız var. E, şöyle bir açalım. Evet. E, ilk etapta bunları yapıyoruz. Evet. E, biraz kızardıktan sonra e, etlere başlayacağız. E, gördüğünüz gibi e, burada e, şeylerimiz var. E, köftelerimiz var. E, mangal yapmak için. E, sadece tuz, biber, başka bir şey yok. E, tadı çok güzel olacak. Bir bakalım durumlar nereden e, ya olacak. Evet. E, biberlerimiz kızarıyor. Evet. E, gördüğünüz gibi e, mantar e, çok güzel böyle e, su içinde olduktan sonra, evet, şöyle bir tanesi düştü. Şöyle bir size göster göstereceğim. Evet, çok sıcak çünkü. E, aslında biraz tuz koyuyorsunuz. Böyle süper. Kısıtlamaya bırakıyorsun. Tamam. Evet, e, şöyle bir açalım, bunlar tamam oldu. Ee, <clears throat> evet. Şöyle görüyorsunuz. Ee, süper pişmiş. Fazla pişirmeyeceksin. Böyle tadı içinde kalsın. İçindeki su. Şöyle hepsini bir kaba koyuyorum. Evet. Soğanlarımız da çok güzel olmuş. Evet. Bunlar bildiğimiz soğan. Ee, evet. Böyle ara sıra yapın. Ee, gerçekten süper oluyor. Ee, yani eksi beş derecede e, mangal yapmak bile süper. Evet. Bunları buraya koyuyoruz. Ee, bunları da atıyorum.
Evet. Gördüğünüz gibi kaba koydum. Böyle e, soğuk olmaması için buraya indiriyorum. Evet, şöyle bir etleri bir koyalım. E, köfteleri köfteleri eğer koyarsak e, çok e, erken oluyor. Onun için e, evet, şöyle yapalım. Evet. E, bu etlerimiz e, pirzola, e, kaburga, görüyorsunuz hem yağlı hem e, et dolu. E, herkese tavsiye ederim. Böyle dolduruyoruz. Evet. Şöyle biraz daha, daha et koyayım. Evet. Etlerimiz piştikten sonra e, şeyleri koyacağız. Köfte. Çünkü köfteler ne kadar taze olursa o kadar güzel olur. Evet. Fazla da doldurmayalım. Şöyle e, azar azar. E, geri kalanını da sonra koyacağız. Patlıcanlarımızı görüyorsunuz. E, çok şahane. E, onları da birazdan kaldıracağım. Şöyle baktığın zaman içerisi olmuş. Evet. Olduktan sonra zaten köftelerimizi atacağız. Köfte en sona. Evet. Ağzını kapatıyoruz. Çünkü e, sıcaklık e, üstten de versin. Evet. Gördüğünüz gibi bir tane de kardan adamı yapalım.
Şöyle. Evet. Bu da bizim kardan adamımız olsun. Norveç'ten saygılar, sevgiler. Eksi beş derecede ee, ne yapıyoruz? Ee, grill yapıyoruz. Evet. Şimdi şöyle koyalım. Evet. Şöyle bir bakalım. Bizim etler ne durumda? Ee, evet. Bayağı e, çok güzel görünüyor. Ee, etlerimiz. Hemen kaldırmıyoruz. Bir tarafı pişsin. Ondan sonra çevireceğiz. Evet. Hemen kaldırırsak o zaman olmuyor. Yarısına kadar, ondan sonra çevirdikten sonra suyu da içinde kalır. Evet değerli arkadaşlar, e, şu anda eti görüyorsunuz. E, eti ne zaman çeviriyoruz? E, şuraya bakabilir misiniz? Evet, e, burada e, terlemeye başladıktan sonra çeviriyoruz. Terlemeden çevirmeyelim çünkü içindeki su kalsın. Görüyorsunuz. E, böyle çevireceğiz hepsini. Evet. E, şöyle çeviriyoruz hepsini. E, çok da güzel oluyor. E, görüyorsunuz etlerimiz e, hem yağ var hem et var. E, terledikten sonra çevirme yapıyoruz. Görüyorsunuz. E, terliyor. Evet. Ondan sonra çeviriyorsunuz. Yani ikide bir çevirip şey yapmıyorsunuz. Yani hemen çevirmeyin. Terledikten sonra. Evet. Hepsini çevirelim. E, soğuk havalarda muhakkak mangal yapın. E, o soğukta e, tadı ayrı, e, çok lezzetli. Hem soğuk hem bunu yapıyorsunuz. E, evet. E, bunları niye yapmıyoruz? Çünkü hiçbir zaman unutmayın, etler bittikten sonra e, bu şeyleri koyun. Çünkü bunlar e, köfteler. Bu köfteler çok çabuk oluyor. Köfteler de sıcakken yiyin. Hiçbir zaman bekletmeyin. Yoksa tadı gidiyor.
Evet. Şimdilik e, böyle devam ediyoruz. E, kapansın. Bu da bizim e, şeyi kardan adamımız. E, Norveç'ten e, böyle bir anımız olsun. Ben bu her kışın her zaman yapıyorum. Evet. E, bir tane et e, deneyeceğiz. Bakalım nasılmış. Evet, şöyle. Şunu alalım. Evet. Neyse. E, bu kuzu eti e, gördüğünüz gibi şöyle bir göstereyim. E, hem et hem yağ tarafı var. Şöyle süper. Gerçekten harika. Hiçbir katkı maddesi yok. Sadece tuz. Sadece tuz. Evet, görüyorsunuz. Süper. Evet, harika. Bunu da buraya indiriyorum. Tamam. Evet, köftelerimizi e, atıyoruz böyle. Fazla hiçbir şey koymuyorsunuz. E, Sadece e, tuz, biraz da karabiber. E, çok orijinal bir kokusu var, tadı oluyor. Başka şey karıştırırsanız e, pek iyi olmuyor. Evet, gördüğünüz gibi e, güzel koku şu anda gelmeye başladı hemen.
Evet, köftelerimize bir bakalım. Ee, dediğimiz gibi çok süper e, oluyor. Şöyle çeviriyoruz. Evet, her zaman çevirmiyoruz. Ee, şöyle bir şunu alalım. Gördüğünüz gibi e, şöyle bir tadına bakalım. Gerçekten kokusu süper. Evet, görüyorsunuz. Harika. Gerçekten harika. Gerçek et kokusu geliyor. Evet. E, muhakkak e, yarı kuzu, yarı inek e, kıymasını karıştırıyorsunuz. Sadece kuzu veya da sadece inek e, eti olmuyor. Evet, süper.
Tepsi Nestor.
Etlerimiz tamam. Ee, şu anda e, etleri görüyorsunuz. Ee, şöyle köftelerimizi koyuyoruz. E, pirzolalarımızı e, gördüğünüz gibi e, biberler çok acı. E, salatamız var, her şeyimiz var, soğanımız var. E, evet, şöyle bir tadına da bakıyoruz. Süper. Evet, teşekkürler.